Evet, Ebru dün Halit'i ziyaret etmiş.
Evet.
Valla abim neyse de sen çok güzel çalışmışsın. Bir alkış istiyorum.
Gittim ya canım, gördüm ya abini.
Mükemmel. Ben ömrümde böyle çalışmak görmedim, yemin ediyorum.
Gördüm ya abini, bak gittim ne kadar güzel çalışıyor. Sen zaten bugün beni yorma, bak hastayım.
Harikasın. Bu yolda devam et.
Dün o kadar çok yoruldum ki. Bir de üşüdüm.
Kız neren yorulmuş? Ne yapmışsın?
Biraz da serindi canım benim, üşüdüm. Sen beni fazla bağırtma bugün.
Bana bir açıklar mısın? Neyi tam yapmışsın? Ben göremiyorum.
Ben yapamam o işi. Ben iş yapmak için gitmedim.
E neye hasta oldun, yoruldun?
Biraz serindi, üşüdüm orada.
Ay kıyamam.
Zor yani şartı.
Nasıl yetiştin sen?
İş çok zor. Çok güzel bir iş. Yani abin başında o kadar mutlu oldum ki.
Çiftlik işi tabii ki zor.
Tabii olursun.
Gittim abini gördüm.
Ben de olurum. Para geliyor havadan. Ben de olurum mutlu.
Çalışacak canım benim.
Evet çalışacak, sana getirecek.
Bir yerden başlayacak.
Çok haklısın ya.
Bak ne kadar güzel değil mi?
Çalışmaya değil, abini görmeye gitmiş Ebru.
Evet.
Ebru evet. Halit'i görmek istiyor herhalde, yakın olmak istiyor Halit'e herhalde son zamanlarda bir
Tabii ki gazlıyor ki, itekliyor ki abimi böyle çalışsın da para getirsin.
acaba içinin başında mı diye mi, yoksa sen de artık Halit'le böyle yan yana mı olmak istiyorsun acaba?
İşinin başında mı diye gittim, merak ettim. Evet.
Böyle bir
Aa, öyle bir şey yok.
Ya bir merak ettim, yapıyor
şey mi var?
Halit
mu gerçekten?
Halit, Halit bizi duyabiliyor musun?
canlıda mı şu anda? Hani gördüğümüz canlı mı? Ha?
Halit canlı mı arkada? Halit, Halit bizi duyabiliyor musun?
Evet, günaydınlar.
Ha.
Çalışıyor bakın.
Günaydın canım. Kolay
İşinin
Günaydınlar, iyi
gelsin.
başında tekrardan.
yayınlar Uğur abi.
Sen Ebru'dan ne hissediyorsun? Ebru seni oraya kontrole mi gelmiş yoksa seni görmek için mi gelmiş sence? Yani sana daha yakın mı olmak istiyor?
Ya bence beni görmeye geldi ve benim çalışacağıma inancı var artık.
Bir
Evet.
Bana güveniyor. Ben o yüzden şu an çok mutluyum. Yakın zamanda çok iyi haberlerle inşallah karşınızda olacağız.
Bu ne demek şimdi? Bir açıklasana, bu ne demek?
eski eşler tekrar mı evleniyorlar yoksa?
Nasipse haftaya nişan var demek. Nişan!
Senin yüzün niye düştü canım benim?
Ben hayır üzülmedim.
Üzüldün mü? Üzüldün mü? Ne oldu?
Çünkü böyle bir şey.
Ben bir kalkayım da konuş. Ne nişanı? Ne nişanı? Sen önce bir işlerini yoluna koy.
Normal nişan, yüzük.
Dün yanına gelmiş, sana çavuşluk yapıyor orada. Bir işin ucundan niye
Ya 36
Gittim yeter hanım.
tutmuyor?
yaşındayım anne, 36 yaşındayım, 36 yaşındayım.
Ben eski gelin istemiyorum.
Daha ne kadar bekleyeceğim? Kimi bekleyeceğim?
Ben eski gelin istemiyorum. Ben sana yeni gelin bulacağım.
Tabii.
Ya ben istiyorum, ben istiyorum, ben istiyorum.
Ben istemiyorum.
Anne dur dur.
Anneciğim, bak benim bir hayatım var anne.
Ebru Hanım'a bir sormak istiyorum. Sen buraya abim için gelmemiştin hani? Ha?
Canım benim. Bak ben abinin bir yerden başladığını, çalıştığını şu anda görüyorum.
Hı. Hı. Sen yemin ediyorum ki bana inat yapıyorsun.
Zaman ne gösterir bilme. Bana sallama el parmağını öyle.
Ne oldu ya?
Bana parmağını sall.
Nişan yapıyorsun diye ne oldu?
Bak bugün beni fazla bağırtırma. Ben dün çok yoruldum biliyor musun? Gittim abine biraz da olsa yardımcı oldum. Çayını verdim.
Senin yardımın bu mu?
Abin hastalanmış, bir ziyaret et abini. Kötüydü, öksürüyor.
Umurumda değilsiniz. Bak inan umurumda değilsiniz.
Neden umrunda değil? O senin abin.
Değilsiniz. Ben sadece şu an paramı düşünüyorum. Senin yapacağını da biliyorum. Nişan yapılsın ki tekrar altın iste, değil mi?
Şu an bak abin çalışsın ben.
Ha? Sen şu önceki altınları bir çıkar, nerene koydun?
Ne altını ya?
Ha?
Ne altını?
Bir dön bakayım nerene koydun altını?
Onunla mı yattın? Onu mu düşünüyorsun?
Onu düşünüyorum.
Altın altın yok, unut sen.
Sen bizden bir şey bekleme.
Bana takılanlar benimdir. Senin ne hakkın var da konuşuyorsun?
Sakın bir kuruş vermiyorsun buna. Sakın.
Sen ne iş gördün de yoruldun? Başında çavuşluk yapmışsın, bir plan proje için gitmişsin.
Yeter Hanım gittim ya, soğuktu kaç saat o.
Çatır çutur paraları mı yiyorsunuz? Ne parası yiyorsunuz benden?
Kaç saat orada kaldım, oğlunuzun yanındaydım.
Benden ne parası yiyorsunuz siz?
Ne kadar akıllılar ya.
Sen benim gelinim olmayı nasıl düşünüyorsun? Bana bir onu söyler misin?
Oğlunuz önce bir çalışsın, ayaklarının üstüne bak şu an çok güzel. Halit çok iyi.
Ben seni, kızım bak ben seni aldım mı? Aldım. Daha da bakmak istemiyorum.
Yeter Hanım, siz beni ne kadar seviyordunuz?
Anladım.
Ya şunun dolduruşuna gelmeyin.
Seviyordum. Bak seviyordum.
Aysun'un
O
Niye bu
dolduruşuna gelmeyin.
geçmişte kaldı.
kadının aklı yok mu?
O geçmişte kaldı.
Bu kadın göremiyor mu?
O geçmişte kaldı. Anladın mı? O bitti, gitti. Aradan kaç yıl geçmiş, ayrılmış.
Ben saygılıydım, bir taneydim ya. Bir tane gelin.
Sen mi saygılısın?
Ben evet her zaman size saygılı oldum.
Sen saygılısın. Ben sana gelinlik ettim, sen bana değil.
Her zaman. Ben
Ben gelin oldum ben.
Tamam, güzel güzel konuşalım.
her zaman saygımı korumadım şu
Ben
Sakin ol.
anda olduğu gibi.
gelin oldum ben, sen değil.
Sakin olalım.
Hayır Yeter Hanım, olur mu?
Anladın mı?
Güzel güzel.
Ben elimden geleni yaptım.
Yattım, yan gel. Ben senin ona kahvaltını hazırladım. Sabah kalktın kahvaltı yaptın. Ne zaman gelinlik yaptım?
Hayır Yeter Hanım, yeri geldi siz de hazırladınız, ben de hazırladım.
Haddini bil.
Evet, şimdi
Evet,
Halit öyle değil mi?
bir
salona git.
Ben de yapmadım mı?
dakika. Bir şey soracağım. Şimdi tamam, evet.
Yaptın, yaptın canımın içi yaptın.
Aysun ve Yeter sizin tekrar evlenmenizi istemiyorlar. Eski eşler olarak. Ama Ebru sen buraya ilk geldiğinde sen de katiyen istemiyordun Halit'le evlenmek.
Evet, ne oldu ya? Ne oldu, ne oldu?
Ama şimdi bir ısınma gördük sende. Yani bir tekrar
Isınabilir ya, tanıdık eski eş.
Isınır tabii Songül Hanım.
fikrini mi değiştirdin?
Ben
Çocuk
Ne oldu?
de görsem o parayı ben de ısınırım.
aşkım ya parayla
Evet.
Isınırsın.
Sen bir dur.
Ne oldu Ebru?
ilgisi yok ya.
Neden değiştirdin fikrini?
Çocuk olunca gene en kötüsü bile olsa bir şey olmasın diye dua ederler ya.
Uğur Bey, bakıyorum birkaç gündür görüyorum, sizin de gördüğünüz gibi.
Evet.
Yani düzeliyor, iyi olacak, ben inanıyorum. Halit tekrardan işlerinin başında olacak, para kazanmaya başlayacak. Ayaklarının üstüne basıyor şu an çok şükür.
Yemin ediyorum şimdi kalkıp
Daha iyi olacak.
Başladım bile.
gülesim geliyor.
Başladım bile kız.
Kaç gündür görüyorum. Halit bir bugün eline torbayı almış.
Çalışıyor.
Tamam dolduruyor doğrusu. Ama kaç gündür yan gel Osman yat çay iç öyle mi?
Yeter Hanım, gördüm gördüm. Ben dün saatlerce yanındaydım. Gerçekten çalışıyor. İşinin başında.
Yalancının şahidi de şıracı.
Gittim gördüm yani.
Sen niye bir işin ucundan tutmadın
Ya sence biz görmüyor muyuz?
Ya
madem el ele vermek istiyorsunuz ya?
bir şey diyeceğim ya. Ben burada çalışmasam beni burada tutarlar mı ya? İzin verirler mi burada durmama ya?
Tabii ki ya. Ne işi var orada?
Orası oyuncak yeri mi ya?
Ya biz senin çalışmana bir şey demiyoruz.
Hasta bir de. Kız bir sus.
Burası iş yeri ya.
Abim bir de hasta. Bir sorsana abi neyin var desene.
Ya umurumda değil değil, biz de hasta oluyoruz.
Ne demek umurunda değil? O senin abin.
Bu kadar düşünüyordun, niye boşadın?
Ya bir saygılı ol. Bir saygılı ol.
Güzel, tamam, tamam, tamam.
Bak beni bağırttırma.
Allah
Sakin, sakin.
Ben sana ne dedim?
Allah, hastaymış.
Beni bağırttırma artık.
Bu kadar düşünüyordun, niye
Sakin, sakin.
Ya sen yoruldum kızım.
boşadın? Niye, niye?
Ben senden yoruldum. Yoruldum.
Yorulduysan git.
Gitmiyorum, buradayım. Sen git.
Sana söylüyorum lan, bak bana.
Sen git.
Bizim aklımız yok mu? Biz düşünemiyor muyuz?
Sen hakkın hiçbir şey yok.
Ben bilmiyor muyum senin arayıp bunu getirdiğini de para istettiğini?
Bu değilim ben.
Ya bir sus!
Ben bu değilim.
Bir sus, sus!
Bak adım var. Ben bu
Sus!
Arkadaşlar sakin olun.
değilim.
Yok senin adın, git! Bas geri.
Sakin olun lütfen. Tamam, yavaş, sakin sakin.
Annemi kullanıp burada duygu sömürüsü yapıp 2 gün orada çalışıyorsun yalandan. Buna da dedin ki gel yalandan nişan yapalım. Yine altın taksın değil mi?
Abin yalandan çalışmıyor.
Enayi miyiz biz? Ha?
Gerçekten çalışıyor.
Yazıklar olsun be. Yazıklar olsun be Aysun. Aysun yeter ya. Ben senin abinim yeter ya.
Biraz vicdan, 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 vicdan.
Ben sana söylüyorum bak.
Bak çalışıyorum o soğukta, yağmur çamurda ya.
Şu an gerçekten çalışıyorsun. Bak ben buna canı gönülden inanıyorum.
Evet çalışıyor abin.
Ama yalandan çalışıyorsun. 3 gün 5 gün.
Hayır, hayır çalışıyor abin, çalışıyor işinin başında.
Bir dakika, bir dakika. Sen inanabilirsin ama ben asla inanmıyorum.
Yeter Hanım çalışıyor.
Asla senin o candan ciğerden çalışıp da bir işin başında duracağına kesinlikle inanmıyorum. Benim gözümü boyamaya çalışıyorsunuz ama ben
İşinin başında.
Anne.
yemeyeceğim. İkinizin bir planı.
Anne.
Hayır.
Anneciğim.
İkinizin bir planı var.
Anneciğim.
Ben oyuna getirmeye çalışıyorum.
Bana 5 milyon ver. Bana 5 milyon ver.
Daha yine para.
Bir yerden başlayalım beraber.
Halit bir dur, ne? Biz burada ne konuşuyoruz ya, ne diyorsun sen?
Bak
O 5 milyonu sen kazan da bana getir hadi. Kolay kazanılıyorsa.
Halit ne diyorsun sen ya,
Buyurun.
Hem bizim istemediğimiz gelini getir, hem 5 milyon para iste başka.
ne parası? Halit çalışacaksın Halit.
benim 5 milyon kazancım 100 ay yapar, 8 yıl yapar. Ben 5 milyon nasıl kazandım vereyim buraya?
Bir dakika
Sen
Ne oldu Halit,
Halit.
bana ver hazır parayı, ben iş yapayım.
ne değişti? Dün böyle demiyordun.
Batırırsan da canım sağ olsun.
Halit bir dakika. Sen orada ömür boyu çalış. Ömür boyu çalış. Ben sana servetimi vereceğim.
Çalış Halit çalış.
Olur mu? Kabul mü? Ama ömür boyu o samanın içinde, o hayvanların içinde hayvanlara bakacaksın. Orada çalışacaksın, ben vereceğim. Benim sözüm sözdür.
Bak.
Hayır, kabul değil. Bana göre bir iş değil bu. Hayır, ben o kadar uzun
Yapma ya.
Halit ne oldu şimdi?
çalışmam. En fazla 3 ay ben dedim. 3 ay çalışırım.
Ömür boyu, yalnız ömür boyu çok fazla olur. Emekli olana kadar olsa mesela.
Ya ne ömür boyu ben bu işi yapamam kardeşim.
3 ay çalışırım diyor ama.
3 ay yok.
Zamanı da belirliyorsun.
3 ay.
Halit ne oldu?
Songül Hanım 3 ayda çalışmaz.
3 ay.
Bir hafta, bir hafta garanti veriyorum.
Söylemeseydim bari.
Bir hafta dayanırsa.
Ya beni anla bak arkadaşlar, canlarım ciğerlerim. Bir sessiz olun, beni dinleyin. Dinleyin beni. Bak beni anlamıyorsunuz. Ben işçi değilim. Benim kafa yapım işçiliğe karşı. Ben emek vereceğim ama ben işveren olacağım. Patron olacağım. Ben büyüyeceğim.
Tabii.
Siz de bunu göreceksiniz. Bana şans verin, şans.
Sen patron değil miydin? Niye kapattın iş yerlerini, batırdın? Şimdi böyle olmak zorundasın.
Ya Allah nasip etti battım kardeşim ya.
Şimdi işçi de olacağım, amele de olacağım, çoban da olacağım, her şey olacağım. Sana zırnık yok.
Ya zaten küçümsemiyorum, değerli meslek. Küçümsemiyorum, Allah razı olsun. Bu kardeşlerim çok zor çalışıyorlar ama bana göre değil. Bak ben açık sözlüyüm ya. Ben bu işin başında olmam lazım.
Halit dün böyle demiyordun.
Ver 5 milyon alayım ben.
Halit sen dün
Hayır,
Sana para yok.
böyle konuşmuyordun.
ben hep böyle diyordum.
Ne oldu? Ne değişti?
3 ay çalışacağım dedim ben.
Şimdi yine ne matematik hesabına başladın?
Hayır, hep böyle konuşuyorum. Yok, hayır, hayır, hayır.
Seni anca doyurur aşkım, yapacak tabii, hesap yapacak.
Ben sana ilk zaman demedim ben çalışacağım burada
Kız ben ne yiyorum?
Sen anca
yıllarca diye.
Ben ne yiyorum?
doyarsın çünkü.
Abin konuşuyor.
Ye ye bitiremedin.
Ben ne yiyorum?
Bir anlayabilseniz, bir anlayabilseniz.
Yiyorsun tabii. Sen daha çalışmış 3 gün olmamış tatil düşünüyorsun ya.
Zamanı geldiği zaman dedim. Bak en başından dedim.
Ebru sen ne mi yiyorsun? Sen ne mi yiyorsun?
Ne yemişim ben? Bak görüyorsun nelerle uğraşıyorum.
Anne, anne. Bak.
Çalış. İşinin başında olacaksın. Sen dün böyle konuşmadın.
Ağzını bozma anne.
Bak bugün yine farklı konuşuyorsun.
Bak senin kalbin çok güzel.
Haftaya nişanlanıyordun ya, güveniyordun ya.
Ebru sessiz ol. Sakin ol.
Ne oldu?
Anneciğim bak senin kalbin çok güzel. Anne kalbin çok güzel.
Yalancılar.
Ağzını bozma, kalbini bozma. Üslubunu bozma lütfen.
Benim kalbimin güzelliğini bugün mü hatırladın?
Sana mı soracaklar ne konuşacağını?
Ya sen karışma, büyüklerim konuşuyor.
Benim kalbim hep güzeldi de sen kötü ettin beni sen. Oğlum sağ olsun.
Sen bir dur ya, bir kenarda dursana sen. Sen küçüksün, kenarda dur.
Bana bulaşma, bulaşma. Bulaşma.
Büyüklerin konuşuyor.
Benim küçük olmam.
Bak ben doğruları söylüyorum, ben sana bulaşmıyorum.
Benim küçük olmam.
Pardon.
Sen küçüksün.
Bak bu kenarda durmayacak. Bu burada duracak.
Saygılı olacak. O kızınız saygılı olacak.
Bu kenarda durmayacak.
Tamam, sakin.
Bu burada duracak.
Hayır,
Tamam anne.
Sakin sakin.
kenarda diyor, bakın büyükleri
Kenarda durması.
Sakin olun.
Kızım kenarda durması gereken sensin.
konuşuyor. O saygılı olacak.
Kenarda durması
Bir dakika bir gel, ben
O bana
gereken
ona saygı
saygı gösterecek.
sensin. Bak benim kızım burada.
öğreteceğim şimdi, gel.
Hatırlatacağım ben.
Kolumun altında, kanadımın altında. Oğlum da böyleydi. Sen yaptın.
Sakin. Tamam,
Yeter Hanım bakın.
Anayı kuzudan ayırdın.
sakin olun. Tamam.
Kızınız da böyle oluyor.
Oturalım, sakin olalım.
Bakın Halit gibi oluyor.
Sakin olalım, oturalım.
Sorumluluk bilmiyor.
Evet.
Kız sen beni
Saygısız oluyor.
Sakin olun, yapmayın.
beğenmiyorsun, abimi beğenmiyorsun, anamı beğenmiyorsun. Ne istiyorsun?
Bağırmayalım, sakin olalım.
Niye giriyorsun dibimize hala o zaman?
Ben ne için burada olduğum belli.
Sen de tabii, sen de soyadımızın hastasısın, ben biliyorum.
Abin beni buraya çağırdı. Ya sen beni niye bu kadar bağırttırıyorsun?
Biliyorum.
Sen niye sessiz anlamıyorsun? Sen beni niye anlamak istemiyorsun?
Sen bağırıyorsun.
Ben abin istediği için buradayım. Tamam mı canım?
Abim istemiyor seni.
Sonuna kadar da burada olacağım.
Abim seni istemiyor.
Aa, evet. Bir dakika.
Sen de şu kadar akıl olsa zaten ona inanıp peşine gitmez.
Bir sorsana bakalım abim beni istiyor mu istemiyor mu?
İstiyor musun?
Tamam istiyorsa git yanına şimdi, orada dursana yanında.
Canı gönülden istiyorum, kalpten istiyorum.
Buyur yanında.
Allah da ne bileyim.
Canım benim, Ebru'm bir tanem, balım benim, çiçeğim benim. Seninle olmak istiyorum.
Şimdi Ebru.
Yalan, her şeyin yalan, her şey düzmece.
Ömür boyu seninle olmak istiyorum. Her yerde.
Ya parayı alsın, şu an istiyorum diyor. Bak parayı alsın, 2 gün sonra yine boşar seni. Bak evlen yine boşar. Ben onu tanıyorum.
Hayır.
Sen mi iyi tanıyacaksın ben mi?
Para aşktan daha önemli değil.
Dinleyin, bir cevap versin.
Kalpten önemli değil. Önce aşk, önce para değil, önce aşk.
Ya güzel konuştun, güzel.
Benim bir hayatım var. 36 yaşındayım ben. Evleneceğim, hayat kuracağım. Eski eşime güveniyorum. Evlatlarımın annesi, canım ciğerim benim o.
Ben sana güvenmiyorum Halit.
Allah ondan razı olsun.
Ben sana halen güvenmiyorum. Bak dün böyle değildin, bugün yine farklısın. Siz ailecek çok hızlı değişiyorsunuz. Ben yetişemiyorum. Ben yoruldum. Annenle de kardeşinden de yoruldum.
Canım
Bunlarla uğraşmaktan yoruldum.
Pardon, pardon biz mi değişiyoruz?
ben sana dedim ki bak.
Evet.
Ben
Yanar döner olan sensin.
Evet.
canım, gülüm, canım.
Oraya var ya bir türlü oynuyorum, bana geliyor bir türlü oynuyorum. Yanar döner sensin böyle kızım. Biz de doğruya, ben doğruya doğruyumdur.
Yeter Hanım.
Benim çocuklarım da öyleydi. Halit'i kendine benzettin. Halit'i kendine benzettin.
Bakın Yeter Hanım. Hayır Yeter Hanım, en başından söylüyorum.
Sen yemin ediyorum seni görünce
Güzel güzel konuşalım.
Ben de öyle olurum, hasta oldum. Beni de kızınız, siz hasta ettiniz beni.
sen ettin bizi sen.
Gerçekten ben hasta oldum.
Sen beni ettin sen. Sen benim tansiyonlarımı yükseltiyorsun.
Tamam, sakin olun.
Yeter Hanım.
Gayet iyiydim. Tansiyonum tavan yapıyor seni
Vallahi
Tamam, sakin olun.
görünce.
aslanın inine
Biraz oturun,
Sensin.
giriyorsan
tansiyon çıkmasın.
Sus.
sonuçlarına da katlanacaksın. Hiç deme ben
Heh.
Tansiyon çıkmasın.
hasta oldum.
Sakin olun.
Bitti mi? Konuştun mu? Bu muydu? Bunu mu
Girmeyeceksin o zaman inime.
Şimdi Ebru şunu merak ediyoruz.
düşündün?
Sen çok Halit'e karşıydın. Yani tekrar geri dönmen mümkün değildi. Sen Olabilir. Belki Halit'le biz tekrar evlenebiliriz diye düşünüyor musun artık?
Uğur Bey şu anda bunu düşünmüyorum. Yani görüyorum bir yerden başlıyor, bir çabası var. Yani annesi olarak, kardeşi olarak yanında değil. Ama ben inanıyorum düzelecek, sorumluluklarını bilecek.
Biz sen varsın diye yanında değiliz.
Yok.
Biz abimizin her zaman yanındayız.
İnanıyorum ben, inanıyorum yani.
Sen merak etme.
Halit haftaya nişan var dedi de siz anlaştınız mı aranızda yoksa böyle bir şey mi?
Yok Uğur Bey, yok.
Ya onu öyle söylüyor. Bak beni konuşturma. Bana da diyor ki ben göndereceğim diyor. Para verin bana göndereceğim diyor.
Kimi gönderiyor?
Seni gönderiyor.
Seni. Oldu. Ben hiçbir yere gitmiyorum canım benim.
Onu ona söylersin artık.
Ben buradayım. Yine söylüyorum sonuna kadar.
Peki kendisine soralım. Bak burada üç hanım konuşuyorsun.
Söylüyor, yalan, yalan söylüyor Aysun, yalan.
Neyi yalan ya?
Evet, evet.
Sen bana yazmadın mı 2 gün önce, demedin mi bana para verin de ben göndereceğim?
Öyle bir insan değilim ben. Öyle bir insan değilim. Demedim, uydurma, ispatlayabilir misin?
Ben bunu ispatlarım.
Halit senin yalanların ortaya çıkıyor. Senin yalanlarına bıktım ben. Bizi birbirimize düşürüyor.
Yazıklar olsun.
Sonra da dönüyorsun bana ayrı söylüyorsun. Ebru'ya ayrı söylüyorsun, Aysun'a ayrı söylüyorsun.
Anneciğim, canım annem bak çalışsam bir dert, çalışmasam bir dert. Yani benden ne istiyorsunuz ya? Canımı mı istiyorsunuz benden?
Çalış.
Ne
Çalış.
Çalış, kendi ayaklarının üstüne dur, dimdik, işini kur.
istiyorsunuz benden ya? Anneciğim.
Ondan sonra ister evlen ister ne yaparsan yap.
Duydun mu?
Bak ama bak çalışırken, bak
Önce annemin borcunu öde.
Sen bir dur.
dinle. Bir dakika. Bir dakika. Benim kafam çalıştığımda, borçlarımda zihnim yoğun oluyor. Borçlarımı düşünüyorum. O yüzden bana para ver, borcumu ödeyeyim 2 milyon, 5 milyon para ver, 3 milyona iş kurayım burada. 20 tane hayvan alayım. Kendi işimi yapayım burada.
Ya sen
İnsanların ne güzel
Kafam rahat olsun
Bir dakika.
anneleri var. 5 milyon ver, 10 milyon.
anneciğim benim.
Halit ben sana para vereceğim, sana hayvan güveneceğim öyle mi? Sana hayvan güveneceğim. Sen bakamam ki. Ben görüyorum sen hayvan güdemem.
Gider ya.
Güdemen.
Niye gitmesin ya?
Yani aslında
Güdemezsin. Sen değneği eline alıp da hayvan
Aslan gibi yaparım.
Gider.
güdemem.
tamam, aslında şöyle herkes tamam diyor ne güzel çalışmaya başladı ama güvenmiyorlar.
Gider.
Bu iş bir yerde sonlanacak diyorlar. Ebru da diyor ki bir göreyim. Devam edecekse
Hayır. Bir izin verin ya.
Görsünler Songül abla.
Ebru niyetlenmiş
olabilir diyor.
Görsünler nişan yapacaklarmış ya.
geri dönmeye.
Peki bir sakinleşin, bir sakin.
Peki. O zaman